Öf. Ne haber lan taranacı? Merhaba dostum. Bak artık yeter. Kırmızının en iyi arkadaşı benim, anlıyor musun ha? Bu yaptığın çok ayıp. Ayıp göbekten geçmez kardeşim kardeşim. Bakın kavga edeceksiniz, gidip başka yerde kavga edin. Şu an hiç moralimde değilim. Be- Benim moralim bozuk olduğu zaman gazoz içerim. Sana da tavsiye ederim. Lan ne alakası var? Merak etme kırmızı. Ne zaman mutsuz olursan ol ben sana her zaman gazoz getiririm. Bence onu yalnız bırakmalıyız veteran. Sen veteran cosplay mi yapıyorsun? Ben anlamıyorum ki. Öf. Merhaba efendim. Ha? E, b- b- Bay Yumurta, b- ben seni tanıyamadım. Pembe olmuşsun. Çünkü Bay Peynir'in rengi de turuncu efendim. İki turuncu aynı anda olamaz efendim. Siz niye üzgünsünüz peki? Bu oyunda çünkü sürekli kaybediyorum. Artık çok sinirim bozmaya başladı bu olay. Çünkü oynamayı bilmiyorsunuz. Bu oyunu oynamayı bilirseniz kazanırsınız. Bu kadar basit. Ama ben bu oyunu hala anlayamadım ki. O zaman oyunda sürekli öleceksiniz. Sonsuza kadar. Çok güzel moral verdin ha. Aa, merhaba gençler. Bay Yumurta sen de mi buradaydın? <laughs> Merhaba. <laughs> Merhaba Bacetmen. Bir şey mi dedin gentleman? Yani şey, Allah cezanı versin yumurta kafa. Senin ben ağzına sıçayım. Ben en iyisi oyunu başlatayım ya. İstiyorsan beraber takılalım kırmızı. Nasıl olur? Öf. Hadi kırmızı gidip Bay Peynir'i öldürelim. Dur dur dur. Bay Peynir'i öldürmemiz lazım. Çünkü herkesin Bay Peynir sinir olduğunu ve gentleman takık olduğunu biliyor. Akıllıca davranmalıyız. Mantıksız birini öldürmemiz gerekiyor. Bizden şüphelenmeyecek birini öldürmemiz gerekiyor. Anlıyor musun beni Bay Yumurta? Peki bu kim olabilir ki? E sen olsan bari. E sen olsan bari yo. E sen olsan bari. E sen olsan bari yo. Şarkının devamını bilmiyorum. Yani sanki arkamda biri var. Hallettim efendim. Lan ne yapıyorsun?
Birileri geliyor. Kaç kaç. Şş, kaptan nasılsın ya? Kırmızıyı gördüm ya. Bugün onun yanında olman lazım da depresyona girmiş. O yüzden... Ağzına tüküreyim. Kaptanı öldürmüşler. Vay vay, liderimiz öldü. Peki cesedi nerede buldunuz efendim? Greenhouse'da buldum. Aslında Red House oldu çünkü kan oldu ya, ne espri. Ya bu ne ya, ağzına tüküreyim. Bu ne ya? Benim adım Baydır. Ben değilim birader de onu söyleyeyim size ha. Bu bana inandırıcı gelmedi. Bence Stoner olabilir. Ben Stoner'a oy veriyorum. Bence de ben de Stoner'a oy veriyorum. Şerefsizler. Ben de Stoner'a oy veriyorum. Bu mantıklı aslında. Ben de Stoner'a oy veriyorum. Ayıp lan ayıp. O zaman Stoner'a atmak isteyenler ay diyebilir mi acaba? Ay. Allah cezanızı versin lan. Tır tır tır. Aa, katiller de buradaymış. Ee, alakası bile yok. Ne demek istiyorsun veteran? Oğlum ikinizin katil olduğunu bilmiyor muyum zannediyorsunuz lan? Ben Elon Musk'tan bile daha zekiyim oğlum, anlıyor musunuz lan? Ve ben Among Us'taki en iyi rapçiyim lan. Her şeyi bilirim oğlum ben. İşiniz bitti oğlum, ikinizin katil olduğunu biliyorum. <laughs> Bence sen akıl edemediğin bir şey var. Neymiş bakayım o? Akıl edemediğin şey... Oğlum söyle zaten, mantıksız bir şey söylemedim ki ben. Oğlum mal mısın oğlum sen? Madem biz ikimiz katiliz sen niye tek bizim yanımıza geliyorsun lan salak? Bu çok dolu. Ah bak bunu hiç düşünememiştim işte. Beni öldüreceksin değil mi? Evet, öldüreceksin. Son sözlerini alayım canım benim. Buradan avukatıma seslenmek istiyor. Hallettim efendim. Bak bir daha benim kilimi çalarsa sana kafa atarım ha, anlıyor musun? Yumurta kafalı. Özür dilerim efendim, bir daha olmayacak. Vay şerefsizler vay. Bu, bu, bu gentleman e, açıklayabilirim. Canımızdan çok sevdiğimiz veteranı öldürmüşler arkadaşlar. Hayır. Siz bir canavarsınız. Ne ara kanka oldunuz veteranla ya bu kadar? Her zaman hafta sonları veteranla matematik kulübüne giderdik efendim. Matematik kulübü mü? Evet efendim, veteran çok zekidir. Beni dövsen buna inandıramazsın. Neyse arkadaşlar, ben veteranın kim öldürdüğünü biliyorum, söylüyorum size. Bay Peynir tabii ki. Sen kapa çeneni yumurta adam. Bay Gentleman ve Bay Peynir imposter ve suçu kırmızıya atmaya çalışıyorlar.
Ay inanamıyorum, bu doğru mu centilmen? Ya tabii ki de hayır ya. O zaman kırmızıya atalım efendim. Kırmızıdan şüpheleniyorum ben. Neden ben de, neden ben çünkü o zaman? Neden ben oğlum? Çünkü e, siz biraz şeysiniz efendim. Şey. Ne? Şey, e, şey. Şüpheli. Ha, şüpheli evet. Şüphelisiniz siz biraz. Şüpheli. Şüpheli. Şüpheli şüpheli. Şüpheli. Görüşürüz kırmızı. Aa sen bayağı kansız mısın ha? Beyler bir şey değil mi? Hepinizin ağzını tüküreyim, ben kendim atlarım. Ben bu oyunu seviyorum.